Evet, zorlu mücadele başlıyor şu an. Pursaklar Belediyespor Anadolu Beyi mücadelesi Pursaklar Şehir Stadı'nda. Evet, tanıdık bir yüz de görüyoruz. Yozgatspor'da Mehmet Şükrü Önder. Meli. Oldukça kalabalık bir taraftar grubu da var. Evet, Anadolu Gücü'nün bugün ikincilik için mücadelesi var. Demet Evler Karadeniz Gücü'yle, o da Hasan Doğan'da Solfasol'le mücadele ediyor. Oradan gelebilecek bir netice ve buradaki maçın sonucu tayin edecek. Playoff'ları çok haftalar öncesinden garanti eden Pursaklar Belediyespor şimdi Melih ile, kaptanla Melih ceza sahasına gönderdi. Kafayla uzaklaştırdılar. Tekrar Melih. Şimdi hazırlık pasları. Evet, ileride forvette Mehmet Şükrü.
Yok la otur. Vallahi. Vallahi. Yok lan sen.
İyi kar geliyor ha.
Gelsin ya.
Ya yukarıdan geliyor. Güllük Dağı'ndan geliyor Güllük.
Güllük nere lan?
Ama gündüz yağmaz. Şimdi yağmaz abi.
Kızık Dağı. Orası Kızık, burası Güllük.
İsmail amca sana
Şimdi Mehmet Şükrü.
Canlı yayın mı abi?
Yo, canlı yayın değil. Bizimki banttan abi.
Anladım abi.
Akşam YouTube'da. Özet. Mehmet Şükrü Önder yaptı ortayı. Evet, iki bin on sekizi hatırladım Mehmet Şükrü'yü burada görünce. Yozgat Spor'umuzun üçüncü lige çıkmasında emeği oldukça büyük. Şimdi sağ taraftan Pursaklar Belediyespor atak geliştirecek. Grubu şampiyon olarak bitirmeyi garantiledi. Haftaya playofflar başlayacak. Evet, şimdi ceza sahasına orta, kaleci iki hamlede kontrol etti Anadolu Bey kalecisi.
Kaleci bomba ha. Aynen bizim Ertan gibi başkanım. Bomba o. Geleni giden alıyor. Geri zekalı. İkisi de sakat.
Benim kayıtlarım çıkardı.
Allah amcaya bak lan.
O yanda on üç on dört yaşındaydım.
Oğlum ne yapıyorsun lan? Oğlum beri bak.
El Çiko, Çiko iyi.
Sağ taraftan ceza sahasına orta. Ters vuruş ve gol. Ve gol ve gol. Pursaklar Belediyespor bir sıfır öne geçti. Sağ taraftan geliştirilen atakta ceza sahasına gönderildi. Evet, skor tabela Pursaklar Belediyespor bir, Anadolu Beyi sıfır.
Burası.
Vuruşu out'a gitti.
Aha!
İyi pas.
Hadi lan! Hadi lan! Lan ya ne yapıyorsun ya?
Hemen Şükrü yetişti. Çek çek. Tekrar orta. Atak şimdi sağ taraftan tazelenecek. Orta.
Hadi Çiko! Oğlum! Çiko yapma Çiko! Oğlum çikolataya bak lan! Lan! Boş ya, onu görüntüye getirmişler ya. Bizim için. Kaybedeceğim şimdi oğlum, ver. Hakeme bak lan. Rakip gibi duruyor.
Evet, karşı karşıya vuruş kaleci. Tekrar vuruş ve gol. Tekrar vuruş ve gol. Skor tabela iki sıfır. Pursaklar çok rahat, çok rahat sonuca gidiyor. Dakika yirmi. Daha sonuç belli değil. Pursaklar iki sıfır öne geçti Anadolu Beyi karşısında. Ben hala umutluyum.
Kaşar şeker var mı dedim.
Şükrü kaçırdı. Ondan şey kardeş mi şu ilerideki? Kardeş de he, doğru Ek Ekrem'le. İkisi var. Gel oğlum, düştün mü?
Yapma yapma. Yok ya, çikolata vallahi görüntü ya. Çok. Buraya buraya buraya, aferin. Bas üç, bas üç. Meloya meloya.
Şimdi Şükrü.
Hop, ne yaptı lan?
Hadi oğlum. Yok ya vallahi zenci görüntü ya.
Bakışlara bakınca şöyle bayağı bir şey gibi. Bak bak bak. Beşiktaş'ın öyle gibi.
Buna zenci ayarı verdi bak. Zenci ayarı verdi. Rengi var.
Onda zenci köpeği var lan. Aa.
Melih oradan vuracak Melih.
Takım, takım çok iyi oynuyor ama sonuç olarak çok kötü. Ne var lan? Faul, faul. Faul var.
Bugün ilk defa Pursakları tam kadro izleme şansım oldu. Playoff'lar öncesinde Melih tekrar sağa doğru aktardı Melih. Ömer.
Gol geliyor, gol gol.
Çubuk da atmış. Ahmet abi.
Adam öldü lan.
Çubuk da atmış. Geride.
Gol, bu da gol, bu da gol.
Hadi abi ben sana söyleyeyim. Çubuk Çankırı maçta Konya.
Bunu bir Ankara izleyecek hepsini.
Aman abi gözünü. Bizim sesleri kes abi gözünü.
Vallahi zorunlu çıkıyor sesler. Ta oradaki sesleri bile alıyor.
Basın böyle yapma lütfen.
iki sıfırdan sonra artık top çeviriyor. Çok rahat, oldukça kaptırılan top. Gol pozisyonu kaleci, evet. Kaleci müthiş kurtardı. Kalesine gelen ilk pozisyonda oldukça başarılı Pursaklar kalecisi.
Kaleci biraz öne çıktı. Serkan vurdu. Vallahi bir yere vurdu. Serkan atıyor. Sivas maçı. Yok. Vallahi bir vurdu. Baki mercimek. Yok bizim kaleye girdi değil. Kaynaktan önce lan o.
Efendim.
Bizim dediğimiz iki bin.
Alo. Efendim.
Faul var. Hakemin düşürülmesiyle faul atışı kazandı Pursaklar Belediyespor. Evet.
Ali Sow dedim ama şey attı.
Kritik bir nokta. Pursaklar Belediyespor iki sıfır önde, serbest vuruş kazandı. Şimdi Anadolu Bey'i karşısında.
Oo! Girin lan. Hadi Ahmet abi.
Kişilik bir baraj Anadolu Bey'inde.
Bir, iki.
Herhalde biraz daha ileriye doğru aldı hakem.
La hadi sen de çekeceksin çek lan. Oo.
Hadi geliyor arkadaşlar. Hadi Sefa.
Evet, dakika kırk iki. Az farkla alta gitti.
Bağırmıyor. Çağırak. Buraya geldiğinde bravo öldüm diye. Top ayağına gelince alkışla. Dur, dur. Hadi. Hep, hep gelince bağır.
Şey, a, e, Ömer'e Melih aktardı.
Gitmez ya. Fotoğraf, Yusuf, tut orada fotoğrafını al.
Sert
Hoş Erhan ne yapıyorsun? Erhan! Erhan! Gel bir şey diyeceğim Kur'an'a lan. Bana ne abi? Bana ne lan? Adamsın adam. Hadi bir gol at da yansın stat.
Yakacağız lan burayı. Senin, senin motivasyonu Ankaragücü nasıl yeniliyor ya?
Mehmet Atik.
Vallahi var ya Mehmet Başkanım, biz Ankaragücü'ne verdiğimizi var ya Fener'e Beşiktaş'a vereydik Avrupa'da şampiyon olur.
Hadi Erhan abim aldı lan.
Yemin ediyorum. Erhan üzülme Erhan bir dahakine.
Bir dahaki sefere. Harun.
Hadi lan bir bağır Erhan. Hadi Erhan.
Oo, müthiş vuruştu Ömer'den.
Abi çek çek Erhan gol atacak abi. Hadi Erhan baba. Erhan gol gol gol. Erhan gol gol gol. Erhan gol gol.
dokuzda vuracak ya.
Erhan gol gol gol. Erhan gol gol gol.
Erhan! Erhan sen bunlara bakma oğlum ya.
Erhan. Erhan anahtarlar ne?
Evet, kritik bir nokta.
Kandırıyorlar seni.
Pursaklar iki sıfır önde. kırk beş artı ikideyiz.
dokuz atsın dokuz dokuz.
Ya sen bir nereden çıkıyorsun da?
Korner pardon.
Yuh. Başkanım. Tıraşlar Ahmet abiden sözlü. Takımı komple getirdi.
Bak tıraşlar ne olacak?
Ben de geleceğim. Ben Boğaz mı kaldı? Kulübün lideri olarak mutlu. Berber lan. Şey.
Oo.
Evet.
Evet, Mehmet Atik. İlk yarı bitti.
İlhan Bey sizden de bir açıklama bekliyorum.
İlk yarı iki sıfır. Pursaklar üstünlüğüyle sonuçlandı.
Bursa.
Hangisi?
Bu bacakları iyi kullanıyor ya. Paul Pogba gibi.
Evet. Yukarı çıkınca.
Ömer pas verdi. Kaleciyle karşı karşıya. Vuruş out. Vuruş out. Çok net bir fırsattan yararlanamadı. Üçüncü golden.
Demek Mehmet abi öyle oldu. Hadi dokuz. En son yakaladım. Başkanı, başkan da kaçtı öyle diyor.
Hadi gidin arabaya doğru geliyorum.
Bilmiyor ki dükkanı kapatıp geldik biz. Bilmez yani. Adam tam pazar çalışmıyor. He? Ya o öyle o başkanın geleneklerinden biri
Vuruş kalecide.
Sen oraya da mı gittin? Görmedim ben seni.
Halis.
Erhan.
Vuruş. Mehmet Şükrü'den müthiş bir asist. Ve üçüncü gol, hat-trick yaptı Ekrem. Ekrem hat-trick yaptı. Mehmet Şükrü Önder. Erhan.
Erhan.
Kaptırılan top.
Harun Başkan. Senin için bu soğuklar ha.
Oo, müthiş pas. Pas yok. Ömer geç, Ömer geç. Ömer, Ömer ne yaptın Ömer? Kendin git Ömer. Ne yaptın Ömer? Ne yaptın Ömer ya? Yani Mehmet Şükrü Önder'in pasını heba ettin vallahi.
Hayata tutunmak için bir sebep daha buldum.
Efendim Ekrem abi. Nasıl? Maç, Mustafa'nın maçına geldik oradayız. Vallahi sen dün de unuttum arayacaktım ben seni. Geçen gün keşke.
Sambacı ya baksana bak samba.
He, keşke öyle şimdi keşke aramanın ya. Şükürler olsun, iyiyiz abi.
Kaptı.
Tamam olur. Nerede oturuyor onlar?
Serbest vuruş. Anadolu Bey kullanışın serbest vuruşu.
Vuruş kaleci yine çizgiden çıkardı. Ama öncesinde ne var? Offside var. Gel gel. Gel.
Geldi geldi hepsi gol geliyor gol.
Gel lan.
Belediyesi maçı vardı aşağıda.
Şu şu sıfır.
Onlar biraz daha ülkücü. Biraz ülkücü.
Tam değil abi. Tam değil. Çünkü
Ülkücülerin Mustafa Kemal'i sevmiyor.
geçen hafta gittik mesela. Bizim genel başkan, genel başkan danışmanlarından biri onların iki önceki dönem
Vuruş yine sağ hareket etti. Gol olursa çok güzel bir gol olacak ama evet. O o kaçmaması lazımdı bu gol. Onca o depara yazık oldu. Soldan uzun bir depar yaptı oyuncuya yazık oldu. Bu gol kaçmamalıydı. yedi numara ne yaptın sen öyle?
Adamın yanına biraz söylese var ya.
Vuruş var yine. Oo, mükemmel bir gol oldu. Ne, ne?
Offside yok ya.
Ne offside ya? Anlayamadım ben. Ba- bakacağız, bakacağız akşam da. Anlayamadık. Gol niye iptal oldu? Gol niye iptal edildi? Hakem şu an yan hakemin görüşüne bakıyor. Akşam da kendisine sorarız. Biz de merak ettik. Golü verdi. Golü verdi, evet, golü verdi. Yan hakemle görüştükten sonra golü verdi. Skor tabela dört sıfır.
Mehmet Atik. Mehmet Mehmet Şükrü pardon. İyi paslaşmalar. Vuruş. Direkten döndü. Evet. El, eline çarptı.
Sen niye çıkacaksın? Sen niye çıkacaksın diyor.
Tamam.
Ramzi abi kaç tane atacak?
Atacaklar. Bir de senin için bak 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 geldi geldi geldi.
Aa,
Biraz yapmış ama
Adama dedim vurdu. Vurdu köşeye doğru gitti. Köşeye ayırdı.
Vallahi üçüncüye çıkarsan
Başkanım. Soğuk alırdan vurun. Allah sen bana soğuk. Soğuk.
At da işte.
Mehmet Şükrü.
Bir atamadın ya.
Evet, Mehmet Şükrü kapanış golünü atacak herhalde. Mükemmel bir gol attı Mehmet Şükrü sol ayağıyla. Skor tabela beş sıfır oldu. Atamadı dedin, attı işte. Mehmet Şükrü Önder.
Attılar attılar. Attılar. Beş oldu beş.
beş oldu.
Daha beş tane.
Oo.
Ekrem aldı attı ama olmadı.
Abi ben alacağım onu.
Bugün Pursaklar şov yaptı gerçekten. Müthiş oynadı.
Şuraya bırak da kale bomboş.
Vuruşu gol. Evet. Skor tabela Süleyman'ın attığı golle altı sıfır oldu doksan artı birde. Anadolu Bey karşısında adeta gol olup yağdı Mahmudiye Stadı'nda. altı sıfır artık doksan artı iki. Yok Atik. Mehmet Atik. Evet. Gol mü? Evet, gol. Yedinci gol geldi. Dördüncü golünü attı Ekrem. doksan artı üçte yedinci gol geldi. Evet. Goller sağanak şeklinde devam ediyor. Ekrem yıldızlaştı bugün yine. Görüntüdeki Ekrem. Skor tabela yedi sıfır.